Balıkesir Gönen Muratlar Köyü'ndeyiz. Burada tarlaların çoğu pirinç ekili. Pirinç tarlalarının altı da böyle bu şekilde su. Sürekli böyle su veriliyor. Ve altı böyle balçık gibi. Balçık gibi su var. Böyle hatta aralarında böyle bent bent böyle yerler var. Muhtemelen tarlaları seviye yapmak için yapılmış bir olay. Çünkü tarla meyilli olursa bir tarafa su göllenir, diğer taraf susuz kalır. Ondan dolayı muhtemelen böyle seviye yapmışlar ve balçık olana kadar su doldurmuşlar. Ve çok güzel bir görüntü var gerçekten böyle. Buğday tarlaları gibi yemyeşil. Bildiğin halı saha gibi. Şöyle hatta şöyle çekersek çok 10 numara bir görüntü var. Altı da böyle bu şekilde balçık gibi. Pirinç bu şekilde yetişiyormuş. Zaten az çok televizyonlardan da görüyoruz. Böyle birebir görmüş olduk. Şöyle göreceğiniz gibi sürekli su akıyor. Böyle su takviyesi yaparak sürekli su veriyorlar. Burada misal böyle bir ağız yapmışlar. Burada diyelim ki şuradaki toprağı kaldırıp buradaki akıntının önünü keserek bu tarlaya su verebiliyorlar. Ondan sonra yeterli su verildikten sonra böyle kapatıp suyun önünü açarak suya yol veriyorlar. Buradaki Muratlar köyündeki tarlaların belki de %90'ı pirinç ekili. Eskiden patlıcan, tütün ve farklı şeyler ekiliyormuş ama şimdi genelde pirinç tarlası olmuş buralar. Hep pirinç ekili buralar şöyle. Bazı yerde fazla su göllendiği için mi bilemiyorum ama bazı yerlerde az çıkmış. Bazı yerlerde maşallah var. Çok güzel böyle gür gür. Çok hoş bir görüntü. Böyle birebir de görmüş olduk. Zaten burası gayet düzlük olduğu için de pirinç ekimi için gayet ideal bir tarım arazisi var. Çünkü meyilli olacak olursa bu birazcık daha sıkıntı olur. Dediğim gibi şey olursa meyilli olduğunda bir tarafa su birikeceği için yani burada da hafif meyil var. O meyilli de herhalde böyle aralara set çekerek o olayı ayar çekmişler. Gayet güzel görüntü var. Şöyle gösterirsem etrafı. Sizin de görebileceğiniz gibi. Şunların ismini bilmiyorum ama eskiden böyle vazoların içine koyardılar. Bilmem siz bilir misiniz ama bunu böyle uzun haliyle vazonun içine koyardılar. Bunu da böyle dalında bitkisini birebir görmüş olduk. Şöyle şunlardan güneşten pek belli olmuyor ama belki eskileri bilen hatırlar. Yani eskiden böyle vardı, bizim evde de vardı diye hatırlıyorum. Gerçekten çok güzel görüntü. Buraların zaten pirinci de gayet güzel oluyor. Yani biz de aldığımızda bir markanın pirincini alıyoruz. Çok da memnunuz. O da zaten burada fabrikası. Balıkesir Gönen'de. Yani bu kadar yer böyle pirinç tarlasıysa demek ki iyi verim alınabiliyor demektir. Şöyle ilerliyoruz. Bir yere takılıp düşmezsek, düşecek olursak çünkü etrafımızdan mahvolur. Bilmiyorum, altıda pirinç tarlasını çok bilmediğim için ne kadar balçık, bataklık mıdır, nasıldır bilmiyorum ama tabii ki de bizi içine çekmeyecek olsa bile en azından üstümüz mahvolmasın. Ama gerçekten şu manzara dinlendirici bir manzara. Burada bir ufak bir kanal var. Oradan muhtemelen su alıyorlar. Yukarıda da çekmeyi unuttum. Böyle büyük bir kanal var. Belki 2 veya 3 araba genişliğinde. Derinliği de muhtemelen 3 metre vardır tahminimce. Oradan öyle sürekli su akıyor. Buralara herhalde su alıyorlar. Evet, şimdi farazi geldik, öyle bilmeden geldik ama şu an görüyoruz ki pirinç tarlasına su veriyorlar. Muhtemelen suyu azaldı. Böyle suyu akıtıyorlar. Gördüğünüz gibi kimse başında yok.
Suyu adam vermiş gitmiş. Şimdi biz de az çok tarlamızda, bahçemizde sulama yapıyoruz. Böyle fazla su gitmesin, çok balçık olmasın diye kontrol ediyoruz ama burada öyle bir olay yok gördüğünüz gibi. Adam vermiş suyu gitmiş. Fazla suyun zararı olmadığından dolayı böyle su vermişler. Böyle içinden de traktörle gidiliyor. Belli ki çünkü traktör izi var. Artık ilaçlama mı yapmışlar? Farklı bir şey mi yapmışlar? Pek bir bilgim yok. Ama dediğim gibi şu görüntüye bakar mısınız? Muhteşem bir görüntü. Yemyeşil. Hepsi aynı seviyede. Hepsinin de tek ürün ekili olması çok güzel bir görüntü sağlamış. Şimdi bizim oralarda herkes farklı farklı şeyler ekiyor. Birisi ayçiçeği, biri mısır, biri buğday gibi. Ama burada şimdi hepsi tek tip ürün ektiği için hepsi aynı hizada, aynı yükseklikte. Böyle muhteşem bir görüntü oluşmuş. Allah'ım buradaki çiftçilere ve tabii bütün çiftçilere bereketli kazançlar nasip etsin inşallah. Bu sene yağmurlar çok yağdı. Aşırı fazla yağdı. Aslında her zaman diyoruz yağmur yağmıyor, yağmur yağmıyor. Şimdi gördüğünüz gibi burada da yine su veriliyor. Şimdi sürekli yağmur yağmıyor, yağmur yağmıyor diyoruz. Ya tabii ki de Mevlam'ın bileceği iş. Onun için fazla yorum yapmanın bir anlamı yok. Ama şöyle bir şey var. Sürekli yağmur yağması da iyi bir şey değil. Çünkü meyveler, sebzeler dalında çürüyebiliyor. Ondan dolayı bu sene biraz zor olacak muhtemelen. Çünkü dediğimiz gibi bu kirazlar falan hep üstünde çürüdü. Nasip kısmet diyeceğiz tabii ki de. Çiftçimizin böyle bir şeyi var zaten. Yani bir hatta şimdi reklamlar mı vardı, bir şey vardı, aklıma gelmiyor ama böyle hatta bir hocam bahsetmişti. Sanırım sosyal kanallarda denk geldi. Yani çiftçimizi ekiyor. Bir sene hemen hemen bekliyor. Ama ne olacağını bilemezsin. Sel mi gelir? Hangi felaket gelir bilemezsin. Öyle olduğunda ürünü mahvolur. Ama verim aldığında da inşallah güzel verimler alırlar.
Yani nasip kısmet her şey. Yani bu sene dediğimiz gibi çok yağmur yağdı. Yani bizim oralarda çok fazla buğdayın yattığını gördüm. Yani çiftçimiz ekmiş, emek vermiş. Hemen hemen toplamaya yakındı çünkü hepsi sararmıştı zaten. Bir yağmur vurdu. Çoğu tarla buğday yattı. Ama tabii yapacak bir şey yok. Yani çiftçimiz bunu zaten göz önünde bulundurarak yapıyor. İnşallah bu sene belki zarar etmiş olur ama inşallah bir dahaki senelerde bunu misli misli kazancını alır inşallah o çiftçilerimiz. Bu şekilde tarlalarımıza böyle göz gezdirmiş olduk. Buradaki tarlamız bayağı bir suyunu çekmiş.